Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir testnet videosunun tanıtımını yapacağım. Bu gibi videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar, ekranda da görüldüğü üzere Divergence V1 testnet burada diyor arkadaşlar. Buradaki başlıkta görüldüğü üzere. Şöyle aşağı kısma doğru iniyoruz arkadaşlar. Burada bir tanıtım yapıyor arkadaşlar. Buradan daha aşağı kısma doğru iniyoruz arkadaşlar. Burada şimdi önemli noktalara değineceğiz arkadaşlar. Testnet'te neler yapabilirsiniz diyor. Testnet bilindiği üzere arkadaşlar, sistem üzerinde açıkların kullanıcılar tarafından test edildiği ve açık var mı yok mu onların belirlendiği arkadaşlar bir test aşamasıdır. Yani sistemin faaliyete geçmeden önce sistemi oluşturan şirket, tasarlayan şirket bu şekilde kullanıcılara yönelik ödüllü bir şekilde arkadaşlar ödül kazanabilecekleri bir sistemi önceden test etme fırsatı veriyor ve test etme şansı sunuyor arkadaşlar. Bu şekilde bir sistem, testnet sistemi. Şimdi arkadaşlar burada alış ve satış seçenekleri diyor. Ana başlık olarak testnet'te neler yapabilirsiniz bölümünde arkadaşlar. Alış ve satış seçenekleri diyor. Divergence alım ve satım opsiyonları Uniswap'ta jeton takası yapmak kadar basittir diyor. İkili aramaları temsil eden Super ve Shield jetonlarını ve tek bir vuruş veya fiyat aralığına bahis yapmanızı sağlayan putları satın alabilirsiniz. Pozisyonlarınızı sonu ermeden önce satabilir veya kazanan ödülünüzü almak için uzlaşmayı bekleyebilirsiniz. Yani diğer arkadaşlar testnetlerle aynı şekilde arkadaşlar bir seçeneği mevcut. Alış satışlar tamamen kullanıcıya özgü ve kullanıcının inisiyatifine bırakmış bir sistem arkadaşlar. Diğer özelliğine geçelim. Pazarlar yaratmak. Bu test aşağıdaki seçenekler için başlangıçta Bitcoin, dolar, Ethereum, dolar arkadaşlar destekleyeceğiz diyor. Yani arkadaşlar Bitcoin ve Ethereum paritesini destekleyeceğiz bu testnette arkadaşlar diyor. Tabi başlangıç olarak ileride bunlar şekillenecektir. Diğer pariteler gelecektir. Talep ettiğiniz ek temel çiftler eklenecektir. Seçenek havuzlarımız herhangi bir değiştirilebilir. ERC20, yani ERC20 arkadaşlar bilindiği üzere arkadaşlar Ethereum platformunun arkadaşlar desteklediği bir platform sistem tipidir arkadaşlar. ERC20. Jetonu teminat olarak kabul edecek şekilde tasarlanmıştır. Şu anda basitlik adına pazarlar oluşturmamız için DAI'de test paraları sunuyoruz diyor. Yani arkadaşlar sistem size belli oranda test parası verecek. Ve siz bu test paralarıyla arkadaşlar sisteme hiçbir ücret yatırmadan size mesela 10.000 tane DAI verecek diyelim arkadaşlar. Siz bu 10.000 DAI'yi swaplayacaksınız başka paritelerle ve arkadaşlar çeşitli Orada bir ürünler satın alacaksınız. Çeşitli pariteler satın alacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Yani testinizi yapacaksınız. Likidite ekleme ve çekme. Ayrıca likidite sağlamak ve işlem ücretlerinden ve opsiyon primlerinden pay almak için mevcut bir havuza fon sağlayabilirsiniz. Tamamen pool sistemi diyebiliriz arkadaşlar. Bir LP olarak sağladığımız her teminat otomatik olarak mızrak ve kalkan basacak ve satacaktır. Bazı havuzlar muhtemelen diğerlerinden daha aktif ticaret görecek ve bu daha fazla ücret ve opsiyon primi anlamına geliyor. Yani arkadaşlar yapmış olduğunuz bu durumlarda daha fazla opsiyon primi ve kazanç alacaksınız şeklinde belirtiyor. Burada arkadaşlar pano kısmı var. Pano opsiyon varlıklarınızı ve likidite pozisyonlarınızı gözden geçirebileceğiniz yerdir. Pozisyonlarınızı burada tek bir sekmede yönetebilirsiniz. Yani arkadaşlar burada sistemin tasarımını anlatıyor. Sistemde pano aracılığıyla arkadaşlar işlerinizi kolaylıkla halledebileceksiniz diyor. Arayüzün basitliğine vurgu yapıyor. Analitik bölümünde arkadaşlar platformumuz ve havuzlarımızla ilgili istatistikler için bir bilgi merkezidir. Alım, satım veya likidite sağlama konusunda karar vermeden önce burada farklı havuzlarımızın analizini yapabilirsiniz diyor. Yani arkadaşlar burada tamamen sistemdeki arkadaşlar yani bir özeti alacaksınız arkadaşlar. Grafiklerin, oradaki verilerin bir özetini analitik bölümünde bulacaksınız. Şimdi gelelim arkadaşlar testnet'in nasıl yapılacağına. Burada arkadaşlar başlarken test DAI'nizi talep edin. Arkadaşlar bunun için öncelikle hesabınıza DAI yükleniyor. Zaten burada da arkadaşlar belirtiyor. Testnet bataryasına gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten ben linki de bırakacağım arkadaşlar videonun alt kısmına. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar her test cihazınıza bir miktar Ether ve 10.000 DAI dağıtacağız. Hesaplarınıza yüklenecek arkadaşlar. Burada bir not var. Nota dikkat edelim arkadaşlar. Her Twitter hesabı, Discord hesabı ve Ethereum adresi için DAI testi yalnızca bir kez talep edilebilir. Testnet musluğumuz yinelenen istekleri reddedecektir. Arkadaşlar burayı dikkatle dinleyelim. Çok önemli bir nüans nokta var. Şimdi arkadaşlar siz buradan aldınız DAI'leri, 10.000 DAI'yi aldınız diyelim arkadaşlar. 10.000 DAI'yi aldıktan sonra arkadaşlar eğer sistemin istediği gibi işlem yapmaz, farklı işlemler yapıp o DAI'leri kaybederseniz bir daha o DAI'yi alamazsınız arkadaşlar. Yani bu testnetler için şöyle arkadaşlar, bir şansınız var, ikinci şansınız yok arkadaşlar. Onu belirtelim. Yani yaptığınız bir yanlışta arkadaşlar ödül alamazsınız. Yani bu şekilde bu sonuca varabiliriz. Şimdi açıklamaları videonun ilerleyen kısımlarında yapacağım. Detaylı olarak izlemeye devam edelim arkadaşlar. 2. Testnet web sitesine gidin. Arkadaşlar bu linke tıklıyorsunuz. MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve otomatik olarak sizi testnet'e geçiriyor arkadaşlar. Eğitimimiz okunuyor. Burada bir eğitim var arkadaşlar. Fakat zaten biz burada arkadaşlar nasıl yapılacağını anlatıyoruz. Buraya okumanıza gerek yok diyebiliriz arkadaşlar. Ticarete başlayın. Tartışmalar için herkese Discord'umuza katılmayı bekliyoruz. Destekler ve sorularınız için lütfen gönderim için testnet kanalımıza gidin diyor. Discord arkadaşlar bilindiği üzere arkadaşlar görüntülü sohbet yapıyorsunuz ve çeşitli sohbet yapıyorsunuz. Telegram, WhatsApp gibi bir kanal diyebiliriz. Discord kanalları arkadaşlar bu anlama geliyor.
Unutmayın, ilgili kanalları görebilmeniz için önce sunucu captcha botu aracılığıyla doğrulama yapmanız gerekecektir. Yani arkadaşlar bu captcha botu dediği orada resimli doğrulama yapıyorsunuz. Discord'umuza katıldıktan sonra bottan bir mesaj gönderilecek. Adımları izleyin ve her şey hazır olacak. Yani arkadaşlar Discord'a katıldıktan sonra otomatik olarak arkadaşlar zaten sizi bot sistemi kurdurtacak. Bu kolay olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Burada kendinizi duyurun bölümü var arkadaşlar. Herhangi bir zamanda bizim uygulamamız ile etkileşim lütfen bize bir verince not deneyimimizi iyileştirmek için neler yapabileceğimiz hakkında veya anlaşmazlığımızın hata raporu bölümüne gidin ve bize şunları söyleyin. Tasarımımızı nasıl geliştirebiliriz? Ürünle etkileşim biçimimizde neyi seviyorsunuz ve sevmiyorsunuz? Arkadaşlar buradaki 4 madde önemli. Şimdi arkadaşlar burada siz fikirlerinizi, sistem hakkındaki fikirlerinizi o firmaya sunuyorsunuz. Ve arkadaşlar bununla ilgili olarak da bulduğunuz açıklardan ve bu sunmuş olduğunuz önerilerden arkadaşlar size hediye verecek arkadaşlar. Size belli oranda parite verecek. Yani size kazanç sağlayacak arkadaşlar. Buradaki sorulara manalı cevaplar vermeniz ve bulmuş olduğunuz açıklar. Video izlemeye devam ederim. İleride arkadaşlar videonun ilerleyen kısımlarında hangi oranda açıkların ne kadar kar getireceğini ayrıntılı açıklayacağım. Lütfen videoyu izlemeye devam edelim. Şimdi arkadaşlar 3. seçeneğe bakıyoruz. Alım satım ve likidite sağlama deneyimimizi nasıl iyileştirebiliriz? 4. seçenek test sırasında karşılaştığımız hatalar. Bu 4 soruya manalı cevap veriyorsunuz arkadaşlar. Bu manalı cevaplardan arkadaşlar şirket en manalıları tespit ediyor. En işine yarayan, en iyi cevapları tespit ediyor arkadaşlar ve onlara yine ödül veriyor diyebiliriz. Onun için bu 4 soruya manalı, iyi şekilde, performans şekilde cevap vermek önemli. Aşağı kısma indik. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik önemli noktaya. 5 en iyi yapıcı geri bildirimi seçeceğiz ve her birine 500 USDC ile ödüllendireceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın 5 kişi seçiliyor. 5 kişi de arkadaşlar bu bölümde ve bize hata raporları gönderilende rapor edilen hatanın ciddiyetine göre ödüller vereceğiz. Arkadaşlar bu seçilen 5 kişiye göndermiş olduğu hata raporlarından ödüller veriliyor. Bakın high yani yüksek diyor arkadaşlar. Yüksek oranda arkadaşlar hata raporu gönderen, yani yüksek çok önemli bir açık tespit eden arkadaşlar. Yani sistemde çok önemli bir açık tespit eden kullanıcılarda arkadaşlar ilk 5 kişiye 1000 dolarla 2000 dolar arası ödül veriliyor arkadaşlar. Medium yani orta demek arkadaşlar. Orta seviye açık tespit eden kullanıcılara arkadaşlar tabi yine 5 kişi arkadaşlar 250 dolarla 500 dolar ödül veriliyor. Low diyor arkadaşlar. Low da düşük demek arkadaşlar. Düşük seviye yani ufak açıklar keşfeden kişilere ise yine 5 kişi seçilerek arkadaşlar 50 dolarla 100 dolar ödül veriliyor arkadaşlar.
Not var. Bir hatayı ilk bildiren kişi olduğunuz için ödül almaya hak kazanırsınız. Hata raporlarının hatanı yeniden oluşturabileceği koşullar da dahil olmak üzere yeterli bilgi sağlaması gerekir. Ayrışma ekibi ödüllerin niteliğini belirleme hakkını saklı tutar diyor arkadaşlar. Yani bir hatayı ilk bildiren 5 kişi kazanır, 6. kazanamaz diyor arkadaşlar bu bölümde. Toplam 15 kişiye ödül vaat ediyor arkadaşlar. Sırada ne var diyor. Sırada arkadaşlar yine testnet ile ilgili testnetlerin devam edeceği şeklinde arkadaşlar. Burası bir bilgilendirme bölümü diyebiliriz arkadaşlar.